Evet gençler, selam. Bugün sizle çok önemli bir konuyu ele alacağız. Akran zorbalığı konusunu. Bu kavramı benden ilk kez duymuyorsunuz. Biliyorsunuz ki zorbalık artık çok önemli bir konu haline geldi. Bu sunumda da birlikte akran zorbalığının ne olduğunu, hangi türlerde karşımıza çıkabileceği ve zorbalıkla nasıl baş edebileceğimizi öğreneceğiz. Zorbalığın hem bize hem de arkadaşlarımıza nasıl zarar verebileceğini konuşacağız. Sizden beni dikkatle dinlemenizi istiyorum. Hadi sunumumuza başlayalım. Akran zorbalığını tanımlarsak önce kelimelerden gidelim. Akran kelimesi aynı yıllarda doğmuş, benzer yaşta arkadaşlara biz akran deriz. Benzer şeyleri yapanlar da akranlardır aslında. Sizler sınıfınızda bulunduğunuz kişilerle akransınız. Okuldaki aşağı yukarı aynı yaşta olduğunuz arkadaşlarınızla akransınız. Yani bir nevi arkadaş kelimesine benzer bir kavramdır. Zorbalıksa daha güçlü kişinin ya da kişilerin daha az güçlü kişiye uyguladığı, tekrar eden olumsuz eylem ve davranışlardır. Şimdi bu ikisini birleştirirsek akran zorbalığını da tanımlamış oluyoruz. Bir ya da daha fazla öğrencinin başka bir öğrenciye baskı uygulayarak zarar vermek amacıyla bilinçli ve kasıtlı şekilde olumsuz eylemde bulunmasıdır. Bizler şimdi tanımı yaptık akran zorbalığını. Bu zorbalığın diğer davranışlarından farkını anlamamız için belli özelliklerini bilmemiz gerekiyor. Bilinçli ve kasıtlıdır zorbalık. Bir kaza değildir. Zorba kişi bunu bilerek, isteyerek yapar, kasten yapar ve incitici ve zarar vericidir. Yani bu zorbalıkta amaç karşıdaki kişiyi üzmek, korkutmak, gıcık etmek, ona zarar vermektir. Ve zorba davranışlar tekrarlayıcıdır, süreklidir. Bir defaya mahsus değildir. Sadece bir kez olmaz. Tekrar tekrar yaşanır. Zorbayla zorbalığa uğrayan kişinin arasında bir güç dengesizliği vardır. Zorba kişi daha güçlü konumdadır. Akran zorbalığında 3 tane taraf vardır. Birincisi zorba. Gücü elinde bulunduran, diğer arkadaşlarına baskı uygulayan, şiddeti uygulayan kimsenin adı zorbadır. Özellikle fiziksel ya da psikolojik bakımdan dezavantajlı gördüğü akranlarına bilerek, kasten sürekli olarak rahatsızlık veren kişiye biz zorba olarak adlandırma yapıyoruz. İkinci tarafımız mağdur. Belirli bir kişi ya da grubun zarar verme kastı taşıyan söz ve eylemlerine sürekli olarak maruz kalan kişidir. Yani şiddete maruz kalan kişiye, zorbalığa maruz kalan kişiye biz mağdur diyoruz. Ve üçüncü tarafsa çok böyle fark edilmeyen, üstünde durulmayan seyircilerdir. Bu seyirciler kimlerdir? Zorbalıklara tanıklık eden arkadaşlarımız, akranlarımız. Ne zorbalık yaparlar ne de zorbalığa uğrarlar. Zorbanın mağdura yaptığı eylemlere, şiddete bazen göz yumarlar, bazen karşı çıkarlar. Bunu ilerleyen bölümlerde de konuşacağız. Seyircinin de akran zorbalığında rolü büyüktür. Yani siz aslında zorba değilseniz, mağdur değilseniz bile en kötü seyirci olduğunuz durumlar oldu. Şimdi gelelim akran zorbalığının türlerine. Akran zorbalığı 4 türde inceleyeceğiz. Birazdan bunları detaylandıracağız. Birincisi sözel zorbalık, ikincisi fiziksel zorbalık, üçüncüsü duygusal zorbalık ve dördüncüsü siber zorbalık. Adından da anlaşılacağı üzere sözel zorbalık daha çok konuşarak, fiziksel bir temas olmadan, hakaret verici bir üslupla, saygısız bir üslupla, kaba ve çirkin sözler söyleyerek yapılan zorbalıklardır. Burada zorba kişi mağdura küfür, hakaret, kaba ve çirkin sözler, utandırmak, alay etmek, küçük düşürmek amacıyla çirkin sözler, lakap takmak gibi, ismini çıkarmak gibi ya da herhangi bir fiziksel özelliğiyle dalga geçmek gibi sözel eylemlerde bulunarak zorbalık yapmış olur. Fiziksel zorbalıktaysa zorbalık aslında bir şiddet olarak tanımlanabilir. Yani fiziksel olarak ortaya çıkıyor. Bizim de okullarda veyahut da çevremizde sizlerin de en çok görülen, en kolay fark edilebilen zorbalık türü aslında fiziksel zorbalık. Dışarıdan ve öğretmenler tarafından kolayca fark edilebilir. Kulak çekmek, saç çekmek, tükürmek, yumruk veya tokat atmak, tekme atmak, itmek, çelme takmak, bir aletle saldırmak, eşyalara zarar vermek, bedensel kötü şakalar yapmak, kişinin özel bölgelerine dokunmaya kastetmek gibi eylemler fiziksel zorbalığa girer. Eğer bunlardan birini yapıyorsanız siz zorbalık yapmışsınız demektir. Bunlardan birine maruz kalıyorsanız da akran zorbalığına maruz kalmışsınız, yani mağdur öğrencisinizdir demektir. Duygusal zorbalıkta karşıdaki kişinin duyguları hedef alınır. Bireye zarar vermek ya da bireyi incitmek amaçlanır. Karşılaştığınızda en çok hasar aldığınız, en çok üzüldüğünüz veyahut da en çok mağdur hissettiğiniz zorbalık aslında duygusal zorbalık. Burada çünkü sizi görmezden gelmek, yok saymak, dışlamak, gruba almamak, gruptan atmak, oyunlara almamak, yalnızlığa terk etmek, size iftiralar atmak, dedikodunuzu çıkarmak, sizin sırlarınızı açığa çıkarmak, üzerinize yalan atmak, sizi utandırmak ya da sizin arkadaşlarla olan ilişkilerinizi bozmak gibi verdiğim şu anki örnekler duygusal zorbalığa giriyor. Ben de bazen fazlasıyla sizlerden bunları duyuyorum. Duygusal zorbalık konusunda maalesef sıklıkla bu eylemleri yapıyoruz. Gelelim son türümüz siber zorbalığa. Burada adından da anlaşılacağı gibi teknoloji araçlarıyla, özellikle cep telefonu ve internet yoluyla zorbalık yapılması. Kötü ve tehditkar mesajların gönderilmesi, utandırıcı resimlerin atılması, hakkında kötü espriler, yalanlar, iftiralar yayınlanması, izinsiz başkasının fotoğraflarını paylaşmak, sürekli istek göndermek, sürekli mesaj atmak, onu darlamak, onun fotoğrafını ondan izinsiz şekilde sosyal medyada paylaşmak gibi şu an verdiğim örnekler siber zorbalığa girmekte. Bunu bilişim dersinde de fazlasıyla konuşuyorsunuz.
İnterneti nasıl kullandığımız, teknolojiyi nasıl kullandığımız çok çok önemli. Bu siber zorbalık konusunda yasalar geliştiriliyor. Bu saydığım örnekler aslında artık suç teşkil ediyor. Şimdi akran zorbalığının görüldüğü yerlere bakalım. Tabii zorbalık okulun birçok yerinde karşımıza çıkabilir. Sınıfta, koridorlarda, tuvalette, kantinde, okul bahçesinde, oyun alanlarında, okul yolunda. İşte bu saydığım çoğu yer bizlerin, öğretmenlerinizin veyahut da ebeveynlerinizin her zaman gözetim yapamadığı alanlar. Aslında bu yüzden birbirimize karşı dikkatli olmalı ve zorbalık gördüğümüzde sessiz olmamalıyız. Bu yerlerde bizler zorbalığa maruz kalabiliyoruz. Şimdi buraya kadar akran zorbalığı nedir? Hangi davranışlar akran zorbalığıdır? Örnekleriyle birlikte öğrenmiş olduk. Şimdi zorbalığa uğrayan kişi ne hisseder? Çok önemli bir konu bu. Biraz bunun üzerine konuşalım. Zorbalığa uğrayan kişiler genellikle şu duyguları hisseder. Korku, öfke, üzüntü, yalnızlık, kendine güven kaybı, sosyal ilişkilerden uzaklaşma, okula gitmek istememe, devamsızlık yapma. Bu tüm saydığım şeyler, tüm duygular zamanla fiziksel sorunlara, yani baş ağrısı, mide ağrısı gibi ya da psikolojik sorunlara, depresyona neden olabilir. Zorbalık sadece davranışlarla değil, mağdurun ruh haliyle de mücadele edilmesi gereken durumdur. Bu anlamda bizler zorbalığa maruz kalanlara destek olmalıyız. Gelelim şimdi konunun en kilit noktasına, en kilit yerine. Burada biraz daha dikkatli dinlemenizi istiyorum sizden. Zorbalıkla nasıl baş edebiliriz? Eğer biz zorbalığa maruz kalıyorsak neler yapabiliriz? Birincisi, hayır diyebilme. Zorbalıkla baş etmenin ilk adımı kesinlikle net bir duruş sergilemiş olmaktır. <clears throat> Yani kendinize güvenin ve zorba kişiye karşı kesin bir şekilde hayır demeyi öğrenin. Dik bir duruş sergileyin, göz temasından kaçınmayın. Bu yaptığın doğru değil veya bunu yapmanı istemiyorum gibi cümleler kullanın. Net bir tavır zorbalığın devam etmesini engelleyebilir. Jest ve mimiklerinizi kullanın. Kendinize güvenin. Bununla alakalı hayır diyebilmeniz, bu beceriyi sergileyebilmeniz önemli. Gelelim ikiye. Bazen zorbalığı etkisiz hale getirmenin en iyi yolu zorbanın söz ve davranışlarını umursamamak, görmezden gelmektir. Yani onun söylediklerini ciddiye almayın ve sessiz kalın. Kendinizi başka şeylerle meşgul edin. Kendi değerinizi hatırlayın ve zorbanın söylediklerini kabul etmeyin. Zorba tepki almazsa genelde bu davranıştan vazgeçer. Yani aslında senin kendini nasıl gördüğün daha önemli. Kendini başka şeylerle meşgul edip onu görmemezlikten gelebilirsin, umursamayabilirsin. Aslında verilebilecek en güzel tepki onu umursamamak. Sizin kendi aranızda kullandığınız bir tabir de var ya, onu tınlamamak.
3. Ortamdan uzaklaşma. Zorbalık durumunda güvenliğinizi sağlamanız için ortamdan uzaklaşabilirsiniz. Eğer zorbalık kötü bir hale geliyorsa, artıyorsa şiddeti, bulunduğunuz yeri terk edin. Sessiz bir yere giderek sakinleşmeye çalışın. Kendinizi rahat hissedeceğiniz bir alana geçin. Bazen fiziksel olarak oradan ayrılmak en iyi çözümdür. Sizin için güvenli bir alana gitmeye çalışın. Sakinleşmeye çalışın. Sınıfta bir zorbalıkla mı karşı karşıya geldiniz? Teneffüse çıkabilirsiniz. Yani teneffüs anındaysanız. Yahut tuvalette mi karşılaştınız bununla? Sınıfa dönebilirsiniz. Okulun bahçesinde mi karşılaştınız? Kantine doğru yol alabilirsiniz. Kantindeyken koridora gidebilirsiniz. Aslında zorbalığa maruz kaldığınız yeri terk etmeniz ve zorbadan biraz uzaklaşmanız bizler için önemli. Bu hem bizi sakinleştirecek hem de zorbalıktan uzaklaşmış olacağız. Ona karşı baş etme becerisi geliştirmiş olacağız. Zorbalıkla baş etmenin en etkili yollarından birisi de güvendiğiniz bir yetişkine bu durumu anlatmaktır, paylaşmaktır. Öğretmenlerinize, rehber öğretmenlere ya da aile bireylerine bu durumu söyleyin, gizlemeyin ya da küçümsemeyin. Bir şey olmaz, ya şaka yapıyor, bir daha yapmaz gibisinden cümlelere sığınmayın. Bir yetişkine haber vermek hem sizi koruyabilir hem de bu durumu çözmek için, bu durumun çözülmesi adına bir adım atılmasına katkı sağlayabilir. Nöbetçi öğretmenden faydalanabilirsiniz. Rehber öğretmeninize bu durumu açıklayabilirsiniz. İdareye, sevdiğiniz bir öğretmene bu durumu açıklayabilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Yani siz yardım istemiş olacaksınız aslında. Bunu arkadaşlarınızdan da isteyebilirsiniz. Sevdiğiniz, güvendiğiniz, bu durumda size destek olabilecek bir arkadaşınızla konuyu açabilirsiniz. Bu süreçte yalnız olmadığınızı unutmayın. Yani okulunuzda ilerleyen zamanlardaki lisede rehber öğretmenleriniz zorbalıkla baş etmenizde size yardımcı olmak için oradalar. Yani rehberlik servisi size zorbalığın nedenlerini ve çözüm yollarını anlatabilir. Unutmayın, zorbalığa maruz kalmak sizin suçunuz değil. Bu anlamda kendimi nasıl geliştirebilirim diye düşünmeliyiz. Çünkü sen istemedin bunu. Senin suçun değildi. Yahut hak etmedin ya da bu konuda, bununla baş etme konusunda yalnız değilsin. Baş etme becerilerini okulda psikolojik danışmanından, rehber öğretmeninden faydalanarak öğrenebilirsin. Gelelim seyircilere, üçüncü tarafa. Eğer zorbalığa tanık olan bir seyirciyseniz ya da zorbalığa tanık oluyorsanız doğru şekilde davranmanız çok önemli. Zorbalığın durması için o zorba kişiye dur demelisiniz. Ayrıca mağdura destek olmalısınız. Ona iyi davranmalısınız. Arkadaşınızı koruyup ona destek olmalısınız. Zorbalığa tanık olduğunuzda öğretmenlere ya da okul yönetimine haber vermelisiniz. Zorbalığı görmezden gelmek onun devam etmesine neden olur. En önemli cümlemiz bu. Zorbalığı görmezden gelmek onun devam etmesine neden olur. Seyirciler bu döngüyü kırabilir. Yani siz lütfen zorbalığa gülmeyin.
İyi bir davranış değil, onu pekiştirmemeniz lazım. İzlemeye dalmamalısınız. Zorbaya gerekirse durmasını söylemelisiniz. Burada zorbalığa maruz kalan kişiye iyi davranın ya da onu o ortamdan uzaklaştırın, diğer baş etme becerilerini kullanın, ikna edin, onun yanında olmaya gayret gösterin. Zorbalığı durdurmanın yollarından biri zorbanın yaptıklarını tekrar etmek değildir. Yani ona o şekilde ya da onun anladığı dilden cevap vermek değildir. Zorba kişiye aynı şekilde davranmak onun davranışlarını daha da artırabilir. Daha hoşuna giden bir şey de olabilir. İşine de gelebilir. Fiziksel müdahalede bulunmak tehlikeli sonuçlara yol açabilir. Zorbalığa zorbalıkla yanıt vermek sizi de zorba yapar. Bu yüzden lütfen doğru bir yaklaşım sergileyin. Kendinize inanmanız ve değer vermeniz zorbalıkla mücadelede çok önemli. Asıl mevzu aslında kendiniz. Yani kendinizi zayıf göstermemeye çalışın bu konuda. Zorbalığın geçici olduğunu ve bu durumun değişebileceğini unutmayın. Kendinize bunu söyleyin. Kendi değerinizi bilmek zorbanın sizi etkilemesini zorlaştırır. Yani sizin zayıflığınızı gören zorba bu durumdan hoşlanıp daha da zorbalaşabilir. Sen kendini eğer çok güçsüz hissediyorsan bu konuda yardım istemelisin, destek almalısın. Yani kendini sevmemeye kadar varan, depresyona kadar varan rahatsızlıkları hissetmektense bunu çözümlemek çok daha doğru bir yol olacak. Evet, bu yaşananlar geçecek, bu durumu asla değiştiremem gibi cümlelerden uzak durmamız gerekiyor. Durumu değiştirmek için öğretmeninden destek alabilirsin. Peki gelelim zorbaysan ne yapabilirsin? Bu zamana kadar anlattıklarımda fark ettim ki saydığım şeylerin çoğunu sen de yaptın veyahut da zorbaca davranışlar gösteriyorsun. Aslında senin yapabileceğin şeyler de var. Eğer zorbalık yaptığını fark ettiysen bir an önce bu durumu düzeltmek için adımlar atmalısın. Davranışlarınızın bir sorun olduğunu kabul edin. Yani bu yaptığın davranışlar, eylemler başkasına zarar veriyor. Zarar verdiğiniz kişilerden özür dileyin. Özür dilemek çok güzel bir davranıştır. Özür dilemeyi öğrenmen gerekir. Bununla alakalı kendinizi kontrol etmekte zorlanıyorsan sen de rehber öğretmeninden yardım iste. Sen de öğretmenlerinden yardım iste. Belki öfke kontrol becerileri sana iyi gelebilir. Öfkeni kontrol etmek seni bu davranışlardan uzak tutabilir. Zorbalık yaptığını fark etmek ve bunu değiştirmek senin için olumlu bir başlangıç olacak. Kendine bu konuda bu davranışları bir daha yapmayacağına dair söz verebilirsin. Bunu fark ettiğin an kendine bir uyarı verebilirsin. Ya da başka kişilerin zorbaca davranışlarını gördüğünde onlara müdahale ederek, onları da değiştirmeye başlayarak bir adım atabilirsin. Yahut kendine bir defter tutup, kendine bir not tutup bu sorunu değiştirirken neleri denedin, neler olmadı, neler hissettin, bunları ifade edebilirsin. Zorbalıktan vazgeçebilirsin.
Şimdi slaytımızın sonlarına geliyoruz. Zorbalıkla alakalı yanlış bilinen şeyler var. Kavga etmek ya da saldırganca davranmak yaşamın hiçbir bölümünde, hayatınızın hiçbir anında olağan değildir. Yani olması gereken şey değildir. Normal değildir. Gergin hissetmek normaldir. Veyahut da öfkeli olmak normaldir, öfke duygusunu yaşamak normaldir. Ama bunu bir başkasına saldırarak sakinleşmeye çalışmak, bir başkasına saldırarak eğlenmeye çalışmak hoş bir davranış değildir. Kavga etmek ve saldırganca davranmak sizin güçlü olduğunuz anlamına gelmiyor. Yani güçlü olmak bu değil. Başkalarına kızmak eğlenceli değil. Öte yandan şaka ve zorbalık çok karıştırılan iki tane durum. Şaka bir kere yapılır. Yani bir kereye mahsustur. Sürekli sürekli yapılıyorsa bu zorbalıktır. Şakada herkes güler. Yani bir şekilde ortak olabilirsin veyahut da amacı karşıdaki kişiyi incitmek değildir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Öte yandan kimse kimse zorbalığı hak etmez. Tembelmiş, yaramazmış, güçsüzmüş, fakirmiş, çeşitli çeşitli durumlarda bile herkes özeldir. Yani herkes özeldir ve farklıdır. Herkesin farklı durumları vardır. O öyle diye, o özelliğe sahip diye, onun durumu böyle diye, öyle görünüyor diye, öyle yaptı diye zorbalığı hak ettiği anlamına gelmez. Şimdi sizde bunu sıkça duyuyorum. Hocam ya bana ispiyoncu derlerse, ya dalga geçerlerse, ezik derlerse. Yani zorbalıktan şikayet edenler veyahut da hakkını arayanlar, daha doğrusu destek arayanlar anakusu ya da ezik değildir. Yani siz kendinizi savunuyorsunuz. Kendi iyiliğiniz için bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Şikayet eden kimse ispiyoncu değildir. Çünkü ispiyonculuk kelimesinde, ispiyonculuk olayında bir çıkar vardır, menfaat vardır. Zorbalıkta kişi kendini koruyor. Burada sizin bir çıkarınız yok. Kendinizi koruyorsunuz. Zorbalık yapıldığını gördüğünüzde susmayın. Görmezden gelmeyin. Çünkü bir gün gerçekten sıra size de gelebilir. Size de zorbalık yapılabilir. Bir zorbayla baş etmenin en iyi yolu onunla kavga etmek ya da ondan intikam almak değildir. Onun yaptığını aynısını yaptığınızda, onun gibi davrandığınızda siz de zorba olursunuz. Evet, sunumun sonuna geldim. Bugün akran zorbalığını tüm detaylarıyla ele aldık. Zorbalık türlerini öğrendik, etkilerini konuştuk ve nasıl başa çıkabileceğimizi, en önemlisi nasıl baş ederiz bunu öğrendik. Unutmayın, zorbalıkla mücadele etmek hepimizin sorumluluğu. Her zaman birbirimize destek olmalıyız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım keyifli geçmiştir. Sizleri çok seviyorum. Aklınıza takılan bir şey olursa görüşmüş oluruz. Bay bay.